Merhaba, Orbisler üzerinde çalışıyorum.
Uu, çok güzel. Hadi onlara mikroskopta bakalım.
İyi fikir, tamam. Hadi siz de bakın. Wow, bir sürü bakteri var. Evet örümcek adam, son çalışmam bunlar üzerinde.
Ho ho ho. Merhaba.
Merhaba.
Galvatron, koşun. Nereye gidiyorsun?
Olamaz, hazırlıksız yakalandık.
Oha, onları köşeye sıkıştırdık.
Onlara bağlayalım.
Örümcek adam, hadi daha kuvvetli çek.
Çekemiyorum. Olmuyor.
Gel bakalım, sıra sende. Oha ha ha ha. Hadi onları savaş alanına götürelim. Ah, ah.
Silahımın tadına bakmak istemiyorsanız yürüyün çabuk. Size bunları ödeteceğim.
Ah, ah, ah. Sessiz olun. Ah. Hadi laboratuvara gidip malzemeleri ele geçirelim. Ha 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 ha.
Hadi, hadi kurtulabiliriz. Hadi çocuklar, yapabilirsiniz.
Ah. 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 Oluyor. Oluyor. Ah. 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 Hadi örümcek adam, hemen laboratuvara yetişelim. Nereye gidiyorsunuz? Onları iyi bağlayamamışsın.
Çok sinirlendim. Sen bana nasıl vurursun?
Ah.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Ah, bize ne oldu?
Birbirleriyle kavga ediyorlar. Hadi beni çözün ve gidelim. Tamam Emir. Evet, harika. Bizi görmediler. Hadi hemen gidelim. Hemen değil, küçük bir işimiz var Emir. Hadi alın bakalım.
Ah!
Artık hiç ayrılmazsınız.